Didim Akbük'e geldik. üç yüz on dört metrekare arsa içinde tam müstakil üç artı bir, kendine ait havuzu olan, müstakil otoparkı olan çok güzel bir villa gezmek için geldik. Villamız üç yüz on dört metrekare arsa içinde kendine ait havuzu olan, müstakil otoparkı olan, caddeye cepheli, e, güneybatı cephesi olan güzel bir villa. Hem önümüz havadar hem arkamızda da diğer villaların havuz konumu olduğu için birazdan izleyeceğiz. O yüzden havadar. Çok güzel bir villa burası. Ee, bahsettiğimiz gibi kendine ait havuzu var, otoparkı var. Hadi gelin hep birlikte gezelim. Villamızın giriş kapısındayız. Buradan alt kata girişimizi yapıyoruz. Salon ve mutfak bu katımızda. Girişte güzel bir hol bizi karşılıyor. Sol tarafta portmantomuz var. Bir tuvalet banyomuz var. Sağ tarafta mutfağımız var. Ee, ses biraz yankı yapıyor. Onun için bir kapı açalım. Ee, bu şekilde güzel bir L mutfağımız var. Burada <clears throat> güzel bir seramik kullanılmış. Altlarda dolaplar tamamen gri desenli. Üst katlarda ışıklı dolaplar ve burada da buzdolabı. Ankastre set için böyle güzel bir alan yaratılmış. Böyle çok güzel bir çalışma olmuş. Üstte led ışıklarımız var. Ee, mutfaktan ön tarafa havuza çıkışımız var. İsterseniz masanızı buraya atıp burada çok güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Orada yine salon tarafından çıkacağız. Havuz gayet geniş, güzel bir havuzumuz var. Ee, villamızda bütün detaylar düşünülmüş. Alt katta misafirler için güzel bir alan var. Lavabo. Evet, burada burası salon alanımız. Mutfak arka taraftaydı. Yine açılır kapı, çift taraftan açılır kapanır pencereler. E, tam boy pencereler, kapılar. E, bütün kapılarda, pencerelerde panjurlarımız, elektrikli panjurlarımız mevcut. Güzel bir televizyon ünitesi yapılmış. Tahmini otuz beş otuz altı metrekare bir salon alanı var burada. Alt katın tamamı oturumu e, elli metrekarenin üzerindedir. Evet, alt katta anlatacaklarımız bu kadar. Hep birlikte üst kata çıkalım. Üst kata çıktık. Hemen merdivenlerden çıkınca sağ tarafta bizi bir ortak banyo karşılıyor. Tahmini beş altı metrekare güzel bir banyomuz var orada. Ses yine yankı yapıyor. Bu şekilde camlar. Burada güzel bir e, odamız var. Klima hatları çekilmiş. Kırma dökme olmadan kalorifer tesisatları çekilmiş. T V ünite yerleri hazırlanmış. Güzel bir oda. Buradan havuz tarafına bakıyor. Öndeki caddeye bakıyor yani. Gösterelim tam öyle. Kapılarımız Amerikan panel kapısı. Gayet güzel gri renkte. Yine sağ tarafımızda havuz tarafına bakan güzel bir odamız var. Küçük bir oda burası. Güzel, güzel küçük bir oda. Balkona çıkışı var buradan.
Yani buradan deniz manzarası da var aslında. Yani burada sol tarafımızda binalar yapılınca kapanabilir tabii ama güzel bir deniz manzaramız var. Buradan binaların arasından görüyor. Havuz cephesi dedik, caddeye bakıyor. Güneybatı cephesi. Güzel bir villa. İki odamızı gezdik. İki odamızdan sonra bu tarafta merdivenlerden çıkınca sola dönüyoruz. Burada bir ebeveyn banyosu ve ebeveyn yatak odası bu şekilde. Güzel bir oda. Gayet yirmi yirmi bir metrekare çapında güzel bir oda. Böyle güzel bir villa geziyor arkadaşlar. Ebeveyn odasından ba- balkona da çıkış var yine küçük odadan olduğu gibi. Böyle güzel bir villa gezdik arkadaşlar. Ee, üç artı bir dedik, üç yüz on dört metrekare arsa içinde dedik. Güzel bir villa, kendine ait havuzu, kendine ait otoparkı mevcut. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. gökhan dura nokta com adresinde, YouTube adresinde bizi bulabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızda gökhan dura nokta com, Instagram gökhan dura nokta com, Facebook. Buralardan bizi takip edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.